Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber süper bir videoyla karşınızdayım. Bu videoyu söylemeden önce e, aşağıda abone olup like atıp like atmayı unutmayın. Şimdi videoyu açıklıyorum. Açıklama kısmında da görmüşsünüzdür. Ne yapıyoruz? Zile basıp kaçıyoruz. Bugünkü planımız bu. Çok zevkli geçecek. Bazen e, korkacağım, bazen de telaş yapacağım. Belki insanlara yakalanabiliriz. Yani neler olacak hep beraber sizlerle göreceğiz. Bu eğlenceli video için lütfen e, dediklerimi yapmayı unutmayalım. O zaman ilk şanslı evimizden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, böyle bakınıyorum ev bulursam diye. E, kameraman benimle beraber gelsin. Şuralara gözümde bir arkalarda e, evler kestirdim. Onlardan basıp kaçacağım. Çok zevkli olacak. Sonuna kadar ilerletmeden izlemeyi unutma. Evet arkadaşlar, ben bir tane evi gözüme kestirdim. Şöyle basacağım. Arkadaşlar bu ev olmaz çünkü evin camı açık, direkt anlarlar. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü kadın direkt camı çıkabilir. O yüzden buralarda basacağız. Göster basacağız. Buralardan evlere basacağız. Evet arkadaşlar, ben bir tane ev buldum. Buraya basacağım. Ama kamera inşallah yok arkadaşlar. Şimdi kameraman buraya saklanacak. Ve ben de zile basacağım. Hadi kameraman saklan. Arkadaşlar bastım. Bastık. Ben saklandım. Kameraman da şu an eğilsene görmüyor. Evet arkadaşlar, az önceki zile bastık ve çok korktuk yine. Bu sefer şimdi ev arıyoruz yine. Tabii ki de her yerde insanlar, o yüzden gizlice yapıyoruz. O zaman diğer evimize geçelim. Arkadaşlar şimdi şu evlerden birisine basacağız. Çünkü bomboş. Ee, o zaman gelin biz bir karar verelim. Yine kameramana sorayım hangi eve basacağım. Arkadaşlar hep kameramana soruyorum. Yine kameramana soruyorum. Evet arkadaşlar, oradaki eve de bastık. Şimdi ise ay ben bayağı yoruldum bu arada çünkü korktum. Bizim mahalledekilere basacağız çünkü arkadaşlar basacak bir yer kalmadı nedense. Bizim mahalledekiler en azından bize çok kızmaz, bir bahane uydururuz bizi tanıdıkları için. O yüzden bizim mahalledekileri <laughs> basmayı umuyorum. O zaman hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, o eve de bastık. Şimdi ise daha basacağız tabii ki de ya, bu kadar az mı olacak? Ben bu markete bakacağız zaten. Arkadaşlar e, biz geçen buraya basmıştık. Bir tane biri çıktı. Bize bağırdı. Arkadaşlar e, aslında buraya basacaktık ama şimdi ise basmamaya karar verdik. Çünkü geçen biz bastık da çıktı bize kızı, siz niye bizim zilimize basıyorsunuz falan dedi. Sen niye benim zilime basıyormuşmuşmuş da hiç çenesinin derdini çekemem. Ee, bizim mahalledekilerin oraya gidiyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biz zil bulamadık başka. <laughs> Neyse arkadaşlar biz başka zil bulamadık. Ee, editöre buradan söylüyorum. Şuraya like at, şuraya da abone ol tuşu eklesin. Arkadaşlar biz başka zil bulamadık. Eğer bu videoların devamını, partlarını istiyorsanız ikinci partını, üçüncü partını yorumlara yazınız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.